Herkese merhaba, ben Enes. Bugün sizlere teknoloji ve bilişim konulu aralarında benim de izlediğim beş adet film ve dizi önerisinde bulunacağım. Hadi gelin birlikte başlayalım. Bir başkasının paranoyasını yaşamak. mister Robot. Dizinin başrol oyuncusu olan Elliot, çocukluğunda şiddete maruz kalmış ve bu yüzden genellikle asosyal olan bir karakteri temsil etmektedir.
Feels like all our heroes are counterfeit. The world itself's just one big hoax.
Gündüzleri AllSafe Cyber Security adlı bir siber güvenlik şirketinde çalışan Elliot, geceleri ise bir hacker'a dönüşüyor.
Social media faking intimacy with our things, our property, our money.
İşini her daim en iyi şekilde yapmaya çalışan Elliot, kullandığı ilaçlardan ve çocukluğunda geçirdiği ağır travmadan dolayı bir takım psikolojik sorunlar yaşıyor.
You know, we all know why we do this. Painful not to pretend because we're cowards.
Neyi ne amaçla yaptığımızı sorgulamamızı sağlayan dizi, yayına girdiği ilk günden bu yana birçok sosyal mesaja da ev sahipliği yapıyor. Şizofreni kişiliğe sahip Elliot'ın maceralarını konu alan mister Robot dizisinin başrol oyuncuları ise Rami Malek, Christian Slater, Charlie Chaplin olarak yer alıyor. Bu dizinin I M D B puanı ise sekiz nokta beş.
My personal tower that'll intercept all mobile data, similar to my first time when I found myself staring at late book fees, employee names, member addresses.
Şimdi de akıllarda soru işaretleri bırakan bir aksiyon filmi var. Who Am I? Almanya'da stüdyo filmlerini geride bırakarak gişe rekorları kıran ve A B D remake haklarını Warner Bros'un satın aldığı Who Am I, dünyanın en çok aranan hacker haline gelen bir bilgisayar dehasının macerasını anlatıyor. yirmi beş yaşında asosyal bir bilgisayar korsanı olan Benjamin, çevrim içi aktiviteleriyle karizmatik hacker Max'in dikkatini çeker ve onun Clay adlı hacker grubuna katılır. Yeraltı bir hacker grubu Benjamin'i aralarına katılmaya çağırınca Benjamin bu tehlikeli teklifi kabul eder. Ancak bu tehlikeli oyunlarda başına geleceklerden habersizdir. Filmin başrolünde Tom Schilling yer alırken Schilling'e Elyas Barek de eşlik ediyor. Who Am I'ın I M D B puanı ise yedi nokta altı. Şimdi de sırada bir diğer dizi Silicon Valley var. Silikon Vadisi isimli dizide bu bölgede yeni bir şirket kuran gençler üzerine kurgulanmıştır. İlk bölümü altı Nisan iki bin on dört tarihinde yayınlandı. Her şey Richard'ın çok önemli bir algoritma bulmasıyla başlıyor. Peşine düşen büyük şirketler, fikirlerini çalmak isteyen firmalara rağmen Richard ve arkadaşları kendi şirketleri Pied Piper'ı kurar. Silicon Valley dizisi bu rekabetçi piyasada genç girişimcilerin hayatta kalma çabasını hem gerçekçi hem de eğlenceli bir açıdan anlatmaktadır. Silicon Valley dizisinin karakterleri Thomas Middleditch, T J Miller ve Josh Brener. Bu dizinin I M D B puanı ise sekiz nokta beş.
You remind me of my son. He's got Asperger's too. Oh, oh no, I don't. That's what the we do.
Sıradaki filmimiz Steve Jobs. Film, Steve Jobs'ın çalışma hayatını üç bölümde anlatmaktadır. Birinci bölümde Jobs ve pazarlama yöneticisi Joan Hoffman'ın ilişkileriyle bin dokuz yüz seksen dörtteki Apple Macintosh'un yapımından önceki sorunlar gösterilmektedir. Bu arada Jobs, Time dergisinin eski kız arkadaşı Kristen Brennan ile maruz kaldığı babalık tartışması hakkında yazdıklarıyla söz konusu olmuştur. Bu sırada Apple ortak kurucusu Steve Wozniak, Jobs'a iyi dilekte bulunur ve Apple iki bilgisayarını kabul edip etmeyeceğini sorar. Fakat Jobs bilgisayarı tekrar reddeder. Film, Lisa'nın babasını iMac'i sahnede tanıttığı sırada izlerken bitiyor. Filmin başrol oyuncuları ise Michael Fassbender, Kate Winslet, Seth Rogen ve Jeff Daniels. Bu filmin I M D B puanı ise yedi nokta iki. Beşinci ve son filmimiz Black Mirror Bandersnatch. Black Mirror, yaşam ve teknolojinin karanlık tarafına odaklanıyor. Bir sezonu sadece üç bölümden oluşan ve toplam iki sezonu yayınlanan dizi, iki bin on üçte en iyi mini dizi Emmy ödülünü kazandı. Konu olarak merkezine genç bir yazılımcıyı oturtuyor. Bu yazılımcı fantastik bir kitabı bir oyuna dönüştürüyor. Gerçek ve sanal dünyanın yavaş yavaş bir araya geldiği ve bir karmaşa yarattığını izleyeceğiz anlayacağınız. Konu da en az film süresi kadar interaktif olabilme ihtimalini arttırıyor. Filmin dedikodularıyla beraber bin dokuz yüz seksen dörtte üzerinde çalışılan ancak hiç çıkarılamayan oyun Bandersnatch posteri de etrafta dolaşmaya başladı. Net değil ancak filmin de bin dokuz yüz seksen dörtte geçeceği kaydediliyor. Bandersnatch oyununa doğrudan bir gönderme olacak gibi de duruyor. Filmin oyuncuları ise Fionn Whitehead, Craig Parkinson, Will Poulter ve Alice Love. Bu filmin de I M D B puanı ise yedi nokta iki.